Bugün Meral ablamızın yine çiftliğindeyiz. Bugün bir etkinlik varmış. İşte e, barbekü etkinliği. Buranın gönüllülerine falan ortak yemek. Biz de yardımcı oluyoruz. Masaları falan getirdik, sildik. Gayet güzel şekilde. Şuradaki abimiz Hokkaido Üniversitesi'nde öğretim görevlisiymiş ve altmış yedi yaşındaymış. altmış sekiz pardon. İnanılır gibi değil ama ya benden genç gösteriyor diyebilirim. Ya böyle gayet, hiç yüzünde en ufacık bir kırışık yok. Gayet dinç, dimdik duruyor. Şaşırtıcı derecede. Meral ablamız sağ olsun bugün pizza yapacak bize. Ve işte şiş falan da hazırlamışlar. Değişik bir fasulyeleri var. Bunlar gönüllüler.
Ama
Meral abla bu fasulye mi bunun adı?
Edamame.
Edamame he.
Bildiğimiz şey, bir bezelyesini bunu şey normalde heh, e, Japonlar genelde hani birada, dünyada şimdi ünlendi biranın yanında çok iyi falan diye bir yerseniz.
Ha. Edamame he. Edamame. Vay bir bakayım tadına.
Tuzlu şeyde çok lezzetli biliyor musun? Al.
Acayip. Kuru yemiş gibi.
Alper.
Hmm, çok güzel.
Size sonra tavuğu da kızartacak söyledim.
Fasulye biliyorlar mı onlar? Kuru fasulye.
Şey mi hani bugün helal diye bir tavuk var ama o yersiniz değil mi bunu?
Kuru fasulye biliyorlar mı? Tavuk yiyoruz. Tavuk et yemiyoruz. Tavuk yiyoruz.
Pizza var. Ben e, şey
Tavuk yiyoruz. Et yemiyoruz. Domuz eti olmasın da.
sizin tavukları biz tavuğu ayırdım dedim tavuk getirmişti.
Tamam sağ ol abla. Teşekkür ederiz. Tamam sağ ol.
Siz dedim o tavuktan ben kayıt mı?
Yok yemekleri falan çekiyorum ya.
Ha, tamam.
Hanıma göndereceğim.
Benim sesimi kes. <laughs> Volkan benim sesim çok kötü.
<laughs>
Alper'im kuzum niye el pençe divan duruyorsun ya rahat ol.
Böyle cennet gibi bir yer. Böyle piramide benzer bir dağ. Ee, toprak bile görünmüyor. Bayağı sık böyle burada yeşillik bitki örtüsü. İşte buna Meral ablanın bahçesi. Buranın gönüllüleri var işte, Japonlar emekli oldukça geliyorlar. Burada para almadan gönüllü olarak yani amele gibi resmen çalışıyorlar. Bahçeyi bellettiriyor Meral abla bunlara. Yemek yaptırıyor, masa taşıttırıyor. Yalvarıyorlarmış böyle gelelim ne olur ücretsiz çalışalım. Hatta geçen üst düzey bir subay vardı ee, yine Japon. Kan ter içinde böyle amele gibi bahçenin içinde para almadan, yani Meral abla diyor ki ben istesem üzerine para verirler böyle bir yerde çalışmak için diyor. İnanılmaz burada yardımseverlik, işte böyle iş yapma aşkı, bir işe yarama aşkı, bir insana yardım etmek. Bunların ibadeti de bu. Yani enteresan şekilde hayattan keyif alıyorlar, zevk alıyorlar. Bu abimiz işte altmış sekiz yaşında, inanılır gibi değil.